Evimizde hatim kasetleri, Kur'an kasetleri var. Bunlar şimdi dinlemiyoruz. Bu kasetleri ne yapabiliriz? Teşekkür ederim. Allah'a emanet.
Biz teşekkür ederiz. Dua edin inşallah Nazmiye Hanım. Hayırlı akşamlar diliyorum size. Evet. Ne dersiniz hocam?
Evet, yani şimdi bu kasetler e, malum plastikten yapılmış, kağıt değil. E, öyle değil mi? Yani sonuçta bakalit.
Tabii yani. Üzerinde bir ibare yok.
E, bunlar e, yakılabilir. E, geri dönüşüme verilebilir. Mesela plastik geri dönüşüm kutuları var. Götürüp oralara konulabilir. E, ama kırdıktan sonra, yani e, çünkü ondan sonra biri alır, e, kullanmaya çalışır, yanlışlık olur. Yani onu bir e, kullanılmaz hale getirip ondan sonra plastikle ilgili geri dönüşüm kutularına koyabilir. En güzeli o. Şimdi yakar, e, belki e, şehir hayatı e, doğru düzgün e, yakamaz, rahatsızlık meydana getirir. En güzeli plastik geri dönüşüm kutularına koymaktır.
Bir mahsuru yok. Peki yazılı Kur'an-ı Kerimlerin takvim yapraklarının veya üzerinde ayet hadis bulunan farklı bir materyalin imhası nasıl olmalı?
Evet, e, bu soru biraz önceki sorudan biraz daha farklı oldu. Burada üç tane yol var. E, birinci yol, e, bunlar e, el ayak değmeyecek bir yere gömülmelidir. Özellikle Kur'an-ı Kerim ve üzerinde ayet yazan şeyler, e, kağıtlar, kağıttan bahsediyoruz.
Hı hı.
Bunlar el ayak değmeyen yere gömülmelidir. Ee, eğer o şekilde bir imkanımız yoksa şehir hayatında, yani e, insanların ulaşamayacağı, hayvanların eşeleyip çıkaramayacağı bir yer bulamıyorsak yakılabilir. E, bu imkanda da sıkıntı varsa, eskiden ne güzel sobalarımız vardı, yakıyorduk.
Aynen.
E, hatta daha sonra kalorifer kazanlarımız vardı, yine orada da yakıyorduk. Şimdi ikisi de yok. Bir sıkıntı yani gerçekten. Vatandaşımız o sıkıntıyı hissediyor ki soruyor. Üçüncüsü, eğer el ayak e, değmeyecek bir e, durumda ise, e, bunun e, önlemi gerçekten alınmışsa ve güveniyorsa, kağıt geri dönüşüm kutularına konulabilir.
Hı hı. Hocam bunu en başta yapsak daha iyi olmaz mıydı?
Ee, eğer şartlarını yani şartları e, olursa en başta da yapabilir. Yani el ayak de, değmeyecek. Bunu alanlar doğrudan götürüp e, gerçekten fabrikasına neyse o geri dönüşümle ilgili yapılması gereken e, neyse orada direktmen hemen dönüştürebiliyorsa en güzeli budur.
Hı hı.
Ama e, yerlere saçılacaksa, dökülecekse, ayaklar altında kalacaksa o zaman ilk iki çözüm, özellikle birinci çözüm doğru olandır.
Tabii. Peki. Teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun.